Evet efendim, herkese merhabalar. Ee, Yeşil Makina olarak yine bir ilk nar taneleme makinesini çıkarmış bulunmaktayız. Ee, patentli ürünümüzdür. Patentini de almış bulunmaktayız. Ee, şu anda piyasada narı tanelemek için büyük fabrikasyon sistemler var tabii ki. Ee, yalnız bunlar çok maliyetli ve herkesin bunu alması mümkün değil. Nar taneleme makinesinde e, mesela bugüne kadarki narı da e, üzüm taneleme makinelerinde böyle iki top arasında ezdirerek tanelemeye çalışıyorlar. Bu da tabii narın kabuğunu ezdiği için e, narın şırasını acıtıyor. Bu da tabii nar ekşisine uygun bir tat vermiyor. E, bizim makinemize bu patentli ürünümüzde fabrikasyon sistemlerde nasıl yapılıyorsa aynı şekilde yapıyoruz. Hatta saatte bir buçuk iki ton narı taneleyebiliyoruz. Ve on kat daha ucuza mal ettik biz bu makineyi. Hem mobil olarak taşınabiliyor hem e, yer kaplamıyor. E, dediğim gibi gayet de güzel, e, kapasite olarak da yüksek bir buçuk iki ton narı da taneleyebiliyoruz. E, acı suyunu da kesinlikle karıştırmıyor. Denemelerini de çokça kez yaptık. Zaten patentini de aldık. E, Buradaki ablalarımız tanelenmiş narın küçük zarlarından kaçaklar olabiliyor. Onları ayıklıyorlar, aralarından kaçanları, ki zaten fabrikasyon sistemlerde de öyle, büyük makinelerde de öyle. Bu nar tanelenen narlar bir bantın üzerine dökülür. Karşılıklı elemanlar geçerler ve onları ayıklamaya başlarlar. Efendim makinemiz gayet verimli. Bunu da şu şekilde örneklendireyim. Şu anda nar makinesi verdiğimiz e, abimize bize şu örneği verdi. Dedi, ben akşama kadar bir ton narı e, tanelettirmek için on kişi tutuyordum. on tane eleman tutuyordum. on tane eleman e, bir ton narı zor taneliyorlardı. Verdiğim para inanın çok zoruma gidiyor. Çünkü verdiği e, şeyler aldığı verimi karşılamıyordu. Şu anda e, makineyle bir saatte bir buçuk iki ton nar taneliyor. İki günde yaklaşık yirmi ton nar tanelediğini söyledi ve makine bana bedavaya geldi dedi. İnanın çok da dua etti. Biz de kendisine teşekkür ediyoruz. Şimdiden alacak olan müşterilerimize de hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Geç kalmadan da siparişlerinizi vermenizi istiyoruz. Hayırlı günler dilerim.